Çin, Doğu Türkistan'daki toplama kamplarını genişletiyor. Eğitim üssü diyorlar ama gerçekler tel örgülerin ardında gizli. iki bin on yediden bu yana milyonlarca Uygur suçsuz yere tutuklandı. Kampların adı toplumsal uygulamalı eğitim üsleri. Gerçekte ise Doğu Türkistan halkına yönelik zorla çalıştırma, sistematik beyin yıkama, asimilasyon ve akıl almaz işkence merkezleri. Çin rejimi iki bin yirmi beş bütçesinden yeni toplama kamplarının inşası için yetmiş milyon yuan ayırdı. Yeni kampların yüzde yetmiş biri baskının en yoğun olduğu ve sınır bölgeleri olan Güneydoğu Türkistan'da kurulacak. yirmi bir bin sekiz yüz metrekare yeni alan eklenerek yılda yirmi altı bin kişi zorunlu sözde eğitim görecek. Birleşmiş Milletler İnsan Hakları kamplarda alıkonulma, işkence, zorla çalıştırma ve kültürel bastırma sistematik düzeyde uygulanıyor. Bu durum insanlığa karşı suç teşkil edebilir dedi. A B D Dışişleri Bakanlığı ise Çin'in Uygurlara yönelik uygulamaları soykırım ve insanlığa karşı suçlar kapsamında değerlendirilmelidir diyerek tepki gösterdi. Yeni kamp modeli eski toplama kamplarının yeniden paketlenmiş hali. Aileler parçalanıyor, inançlar yasaklanıyor, ana diller susturuluyor, insanlar zorla çalıştırılıyor. Öldürülen, kaybolan, keyfi tutuklanan, organları çalınan Uygurlar bu kamplarda sözde eğitim görüyorlardı. Çin, Doğu Türkistan'daki toplama kamplarını genişletiyor, eğitim üssü diyorlar. Ama gerçekler tel örgülerin ardında gizli.